Arkadaşlar merhaba, bugün sekiz bin kupa serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Normalde bir avcıyı daha on beş yapıp devam edeceğim diyecek demiştim ama altıncı lige <laughs> çıkmama biraz daha var. İlk rakibi bulduk. Kupası yukarıdan geldi. Ben kayıt kapalıyken oynadım. Bir, bir arena atladım. Çok saçma bir yerden ve çok saçma bir mezar taşıydı. Ya bugün bak. Oo. Yani bu tanklarken şimdi arkadaki her şeyi öldürecek ya o o işte asıl koyan o. Tamam, çekil ana kulemi açayım. Ya sen nasıl bir psikopatsın? Mega şövalyenden önce fişekçiyi on beş yapmışsın. Oh. Vay be, ana kulemi açtı. Ama sağlam da hasar yedik. Neyse, ne anlatacağım? Bu, bu arada bu videoda bir sürü şey anlatacağım galiba. Ee, öncelikle bugün kraliyet turnuvası geldi biliyorsunuz. Ya, avcı da vurmadı. Ee, çok sıkıntı, bir saniye. Anlatamıyorum bir türlü. Of. Neyse. Kraliyet turnuvası geldi biliyorsunuz. Ee, ben kasmaya çalıştım biraz. İlk elliye kasıyordum. Ne oldu biliyor musunuz? Hey. Tamam, şimdi bunun kulesini alırız. Ne oldu biliyor musunuz? Ben yedi galibiyetteydim. Baktım bir üstümdeki sekiz galibiyet. Ee, şu fişekçi öldürelim. İşte sekiz yaptım, bir üstteki dokuz. Ben dokuz, ben dokuzdum. Bir üstteki on oldu. Oh. Yıldırım neyse. Bir üstteki on oldu, yarasa atacak. Bir üst <laughs> konuşamıyorum bir türlü. Bir üstteki on oldu. Ya ondan sonra dokuzdayken geldi biri beni eledi. Ya o işte bana çok koydu çünkü az daha ilk ellinin içine giriyordum. Ama son anda olmadı. Elin Japon'u geldi eledi. Hatta kraliyet deviyle savunsak. <laughs> Cümleye bak bak. Şarjlandı, sen benim kraliyet devime şarj... Sen benim kraliyet devime mi şarjlandın sen? Alacaksın gerekeni Mega Şövalye. Aa, çok güzel alev fırsatı verdik ama. Yarasa gelir şimdi. Veya o lanet kart. Oh, işte bu. Vur avcı. Ya bir tane de vur be.
O güzel iksir kullandırttı. Şimdi yıldırımı fişekçiye hazırlayacağız. Ne yapıyorsun bak. O yaptığın şey riskli bir şey. Hani o iğrenç kartına güvenme. Ha. Biraz daha beklese miydik? Ekstra bir bir şeyle atardık ama. Of, tamam, yarasalar da gitti. İyi oyundu. Yani sen fişekçiyi bana karşı kullanırsan kötü kötü sonuçlar seni bekler. Sonraki rakibi bulalım. Ben bir maç yenildim ama onu koymam çünkü Mega Şövalye Beyt'e karşı ve Cehennem Ejderhası falan vardı. Çok iğrenç bir maçtı. Anka ile başlayalım. Ya başlangıç eli işte. Bak bir de bir de bir de fişekçi atıyor ya bir de. Anka'ya da vurdu. Tamam, onlar eksik kullansın. Kuleni at. Tamam, yine de kraliyet devanesi çıkardı. Tamam, iksir karımız var. Bak. Ya binici Mega Şövalye nedir arkadaşım? Of. Ya oyun boyun kalmamış ya. Yuh. Bak Mega'ya bak bir de. Yumurtayı da kırdı. Of, sana öyle bir öyle fazla emoji atasım var ki. Tamam, vuracak mecburi. En azından şarjını aldık. Bak yan kuleden fazla vurursan bozuşuruz. Bak binici de vurdu. Yalnız şöyle bir şey oldu. Binici vurdu ya. Sonuç olarak yan kuleye kadar vurdu. Neyse, ben hem biniciye hem Mega Şövalye'ye kızıyorum. Yine de Mega Şövalye'nin suçu var. Tam basacağım K D'yi. At. Gerçi topun dönmüş müdür? Bak Mega'ya. Of of. İşte bu. Bir tane daha gitti oraya. Önde birinci atma. Ana kulemi açacağım. Hayalet toplu toplu vur dedim ben. En azından fişekçiye vuraydım be. Tamam şimdi şey atacak. Ne bunun adı? A atmadı. Tamam, Anka ile çıkacağım. Kraliyet dev attığımda Mega Şövalye atacak. Anka'da üstten çal. Tamam bas. Bas, enayiymiş bu rakip, bas. Yapma be. Koruma atacak dedim de. O avcı avcıyı görmüyor. İşte bu. Kraliyet devi affetmez.
Hele fişekçi oynayanı hiç affetmez. Bak birinci gelecek şimdi. Bilerek yaptım. Gerçi fişekçiyi de istiyordum ama. Neyse. Tamam ya, emoji atmayacağım. Ya şimdi atacağım ama. Şimdi atacağım bak. Destesinden zaten şey yapmıştım ama o bir şey yapmadı diye atmayacaktım. O kaşındı. Ender jeton varmış. Şöyle sonraki rakibi bulalım. Bulduk. Leon Heart. <laughs> Umarım Pekka oynamıyorsundur. Ya Pekka'ya da gerçekten gereksiz bir güçlendirme geldi ya. Cadı. Anka'yı atalım. İskeletleri temizleyelim. Oo. Yıldırımı atacağım. Tamam. O vurur mu? Riske girmek istemiyorum ama. Ya yapma ya, bak şimdi. Ya vurmayacakmış. Hani o yüzde otuz üç geldi ya boşu boşuna. O artık ne kadar korkutuyorsa. Elektro olsaydı tamam ucuza. Ama ya büyücü. Artık ne kadar iğrenç desteler kullanıyorlar ya. Dersten atacağım avcıyı, bir tehdit olsun. Hmm. Aşırı anti ya. Ama bunu yenersek bu antilikteki rakipleri nasıl yendiğimi görmüş olursunuz. O güzel. Bas. Yumurtayı elleme. Tamam. Hadi arkaya dön. Ah be. İksir de gitti. Elit Barbarat. Ah, sen dur. Seni yenersem. Seni yenersem. Öyle bir emoji yiyeceksin ki benden. Oğlum elit barbar falan. Of avcı helal olsun sana. Gördünüz mü o öfkeyi daha erken bassaydı. Ah seni bir yeneyim. Sana bir öyle bir emoji atacağım ki sana. Yıldırım en iyi kozumuzdan, en iyi kozlarımızdan biri. Pekka at önüne. Oha. <laughs> Sakin.
Ya yapma işte şunu ya. Önce ben saldırmalıyım da. Tüm iksirimi sal tüm iksirimle saldıracağım için e, sonunda saldırmalıyım. Ha mezar. O iki tane yumurta var orada. Ankalara bak. Tam pek atacak ama ya. Aa, beş iksir kullandı. Ankalar onu çiğ çiğ yer. Hadi. İşte bu be. İşte bu. Ben söyledim ben söyledim emoji atacağım diye. Olan kraliyet deviyle mi bitirsem? Tamam boşver. Geber. Şimdi bu tahmin falan eder. İşte bu, işte bu. İşte bu. Ya desteğe bak, desteğe bak. Gel bir göstereceğim ya. Desteğe bak. <laughs> En son o da emoji atıyordu. Şuna bak ya. Neyse. Oh. Duvar yıkıcı falan. Bir maça daha geçelim. Ulan yine mega şövalye misin? Bak bir de kulesi on beş ya. <laughs> Eyvah, kartları da on beş. Oo, sakin ama ya. Sakin demiştim ama. Bak. Elleme, elleyecek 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 onun. Eli kolu uzundur onun. Avcı ah be. Tamam, iyi çalıştı yine. Tamam, onu elektrorla tutarız. Bu kadar. Tamam, artık avcı da atmalıyız. Yapma. Yapma. Düşündüğüm şey olmasın Kara Prens. Ha tamam. Ama her kartı mı on beş bunun ya? Hani büyüsünü tamam anlayamam ama şu ana kadar attığı kartlar on beş. Vur. İşte bu. Avcıya yakın menzil kartı uzaktan atılır. Avcının buyunu da çok seviyorum. Bu yüzden avcıya basacağım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle yıldırım atacağım. O prens. İşte bu. Çok iyi bir taktik. Ya ana destenizle her şeyi ezberlersiniz ya. Benim bunların ustalıklarını fullememe çok az kaldı. Ne kaldı? Öfke, elektro ruh ve kraliyet devinin ustalıkları kaldı bir tek. Ya ustalıkları da fullleyeceğim artık.
Oo. İyi attı. O çift taraflı atak yapmak istemiştir galiba ama mezar taşım olduğunu biliyor muydu? <laughs> Valhalla evrimi. Ben buna neden hiç Valkür evrimi demiyorum ya? Hani o sezonun adı değişik bir adı vardı ya, Valhalla. Ben hep Valhalla evrimi diyorum buna. Köprüden Kara Prens gelmez değil mi? <laughs> Köprüden Prens geldi. Hayret tut. Aa. O ne oldu? Gördünüz mü orayı? Vurma. Ah be. Tamam. Şimdi atak sırası bizde. Nesi var? Hiçbir şey yok. O avcı onu öldürür. <laughs> Öldürmedi. Tamam. İşte bu. Ka- Bu arada seviye farkı çok fazla vardı da dur bakacağım. Tüm kartlarım on beş. Yani o iyi niyetli bir şey değildi ama cidden tüm kartları on beş. Ha, ödülümüz varmış. Aa, burada da ödül varmış. Şimdi ben buradaki Joker sandıktan ne çıkacağına bağlı. Gerçi kraliçe ve şey istiyorum ama buradan bir. Şurada beşinci ligden bir. Bende üç tane var. beş. Hmm. Tamam bakarız ya. Ben kraliçe veya küçük prensi basacağım ama sonra bakarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.